Merhaba arkadaşlar. Aracım 1.4 Citroen Saxo SX modeli, benzinli. 2 yıldır aracı kullanıyorum. Aldıktan bir yıl sonra işte birkaç arızalar oldu. Bunları araştırdım, biraz zor buldum. Her usta anlamıyor. Anlayan usta bulmak da zor. Kendim bir şekilde kendim de tamir ettim. Ustaya da götürdüm. Bazı şeyleri paylaşmam gerekiyor çünkü internette bulunması çok zor. Şimdi ilk başta başıma gelen şey rolantide dalgalanma. Rolanti kendi kendine 2000 devir, 3000 devir kendi kendine gaz veriyordu ve düşmüyor. Bazen bir düzeliyor, geri sonra tekrar yükseliyor. Bunu işte bir sürü buralarda, şimdi burada map sensörü var şurada. İşte rolanti sensörü, şuradaki şu rolanti sensörü, rolanti motoru, şu arkadaki de potansiyometre deniyor. Bayağı bir işte sensör, soket falan olduğu için ustalar da karıştırabiliyor, zor bulabiliyor. Deneme yanılma yoluyla bulabiliyor. Ben öğrendiğim bazı şeyleri size paylaşacağım. Yardımcı olabilir. İlk başta aracım işte 2000 devir, 3000 devir gaz veriyordu. Bununla bayağı bir uğraştım. Canım sıkıldı. İşte ustalar da anlamıyor. İnternetten biraz araştırdım. Map sensörü olduğuna karar verdim. Map sensörü burada. Biliyorsunuz şu şöyle yandan. Şu soket çıkıyor. Bir tane vidası var, sökülüyor. Çok pahalı da değil bunlar. Da hemen değiştirilebilir alıp. Ben internetten aldım, değiştirdim. Bunu değiştirdikten sonra rolanti düzeldi. Düzene bindi tamamıyla. Bunu bulmak zor oluyor. Bu önemli. İlk bakacağınız yer map sensörü. Ondan sonra birkaç ay düzenli bindim. Başka bir şey oldu bu sefer. Araç gazı basıyorsun, gaza bir gidiyor. Birden gazı yiyor yiyor, birden kesiyor. Komple kesiyor. Araba tekliyor. Hoplama yapıyor, zıplama yapıyor. Bunların sebebi de şuradaki arkadaki potansiyometre denilen şey. Bu şu kelebek boğazını söküyoruz. 3 tane vidası var. Bunu hava hortumunu çıkartıyoruz. 3 vidayı sökünce kelebek boğazı, soketler, şu soketlerin hepsini işte gaz teli, bu soketleri sökünce kelebek boğazı çıkıyor. Kelebek boğazını çıkartıyoruz. Potansiyometre zaten 2 tane vida tutuyor. Önce o çıkıyor galiba. İşte şu da çıkıyor ondan sonra. Potansiyometre de öyle pahalı bir parça değil. Onun sebebi de o. Araba bir gaz yiyor bir yemiyor. O gaz kelebeğine bağlı. Gaz verince içindeki Dönen şey var. Kelebek boğazından dönen gelen mil. Mil buna çeviriyor. Bu da ne kadar gaza bastığımıza göre beyine ne kadar yakıt gönderileceğini söyleyen parça. Bu o. Benim bu arızalıydı. İşte beyine demek ki yanlış bilgi verdiği için yakıt bir geliyor bir gelmiyor. Araba hopluyor, zıplıyor. Yolda bıraktı beni. Potansiyometre de çok önemli parça. İkinci bakacağınız parça bu. Böyle bir durum olursa ilk bakacağınız parça bu. Ondan sonra düzeldi arabam. Bir bayağı bindim. Araç bende 2 senedir bende. İşte bir süre sonra şey oldu. Yine bu gazda rolanti dalgalanma oldu. İlk yine yeni map sensörü aldım dalgalandığı için. Map sensörüm daha yeni sayılırdı ama yine de aldım. Bir düzelir gibi oldu, sonra gene yaptı. En son şu rolanti motoru. Burayı bir söktüm. İçi biraz şey yapmıştı. İçinde işte yağ kalıntıları bir şeyler olmuştu. Herhalde onun çalışmasını mı engelliyordu ya da artık onu bozmuştu o. Bu çünkü buradan geçen hava işte şuradaki yağ buharı buradan giriyor. <clears throat> Motora buralara geldiği için bunu bir süre sonra oralar yağlanıyor, işte pisleniyor. Ya ben de değişti, aldım yenisini. İşte bu markayı aldım. Magneti Marelli. Çok pahalı da değil bunlar. Bunu takınca şu anda araç tamamıyla düzeldi. Rolantisi çok güzel. Birin altına düşüyor. Kendi kendine gaz vermiyor. Gaz yemesi çok güzel. Çok seri. Bunlar çok önemli. Benim başıma geldi. Ben bunlarla uğraştım. Fazla internette de bulmak zor. Böyle bir videoda yoktu. İnşallah işinize yarar. Bunlar çok önemli. İşinize yarar. Bunları sırayla, dediğim sırayla, dediğim arızalara göre değiştirin. Kelebek boğazını balata spreyiyle iyice bir oraları temizleyin. Bunu, yalnız bir böyle bir rolantide bozulma falan olduğu zaman sanırım aracın beyni de karışıyor. Şu beyin biliyorsunuz. Aküyü bu işlemleri yaparken aküyü sökün. 15-20 dakika elektrik gelmesin. Öyle olduğu zaman işte beyin sıfırlanıyor. Beyine giden dereceler, değerler, bu sensörlerden giden değerler sıfırlandığı için takıp çalıştırdığınız zaman çok güzel normal çalışıyor. Bunları unutmayın. Akü sökme önemli. Beyni sıfırlama önemli. Bunları yapınca aracınız düzelecektir. Bu sorunlar ustalar da anlamıyor. Bulması zor. İşinize yarar. Başka ben mesela bu ilk potansiyometre, bu tekleme, hoplama, zıplama olduğu zaman mesela gittim kendim bobin aldım. Şu bobinin yenisini aldım. Kabloları aldım. Ondan mı oluyor? Ateşlemeden mi oluyor? Bujileri değiştirdim, olmadı. Bunları unutmayın. İlk bakacağınız yer onlar değil, ateşlemeler değil. Diye önceki söylediğim parçalar. İnşallah işinize yarar. Bir faydamız olursa mutlu olurum.